Verdiğimiz ön bilgilerden sonra arkadaşlar kontaktöre geçiş yapabiliriz. Kontaktör de bildiğiniz rölenin büyüğü arkadaşlar. Aynı sistem geçerli, aynı şartlar geçerli. Ama niye bu kadar büyük arkadaşlar? Çünkü bunlar çok daha büyük yükleri kontrol etme şansımız var. Şimdi mesela biraz önceki örnekte gösterdiğim rölede kaldırma kapasitesinin üstüne bir yük yüklenmiş ki görüyorsunuz kontaktlar erimiş, yanmış, gitmiş yani. Fazla bir akım çektiği için. Siz buna ne yapamazsınız? 3 fazlı bir motoru bağlama şansınız yok. Veya herhangi bir motoru bağlama şansınız yok. Onun için kontaktörler imal edilmiş. Biraz daha büyük boyutta kontakları, yani şunlar kontak diye geçiyor. Şu bacaklar bağlantıların yapıldığı. Kontakları biraz daha kalın malzemeden yapılmış. Daha yüksek ampere dayanıklı malzemeden yapılmış. Zaten bu röleleri alırken de arkadaşlar çalıştıracağınız yüke göre alın. Üstünde akım ve amper değerleri, akım değerleri yazıyor. Volt değerleri de yazıyor. Hani rastgele bir röle almayın. Kontaklar hemen eriyebilir akım çeken bir şey çalıştırırsanız. Mesela şu röleyle siz bir tane UFO'yu çalıştıramazsınız. Çalıştırırsanız da 10 dakika içinde bu kontaklar erir, birbirine yapışır. Geldik. Dedi ki büyük kontaklar için bu kontaktörleri yapıyorlar. Röleden de bir farkı yok dedik. O zaman bizim rölemizde ne vardı? Bobinimiz vardı. Bobinimizin iki tane de besleme ucu vardı. O zaman bu kontaktörde de ne olması lazım arkadaşlar? Aynısından olması gerekiyor. Biraz önce elektrikçi arkadaşa gittim. Farklı marka kontaktörleri göster dedim. 3 tane farklı markada üstündeki yazıların, kontak bilgilerin aynı olduğunu gördüm. Genel itibariyle bu kontaktör üstünde anlattığımız şeyler diğer kontaktörler için de geçerli. Kontaktörlerde bobin uçları A1 ve A2 şeklinde gösterilir arkadaşlar. Şurada daha net bir görüntü elde etmeye çalışayım. A1 ucu şurada ve yanlarda olur, altlara doğru olur. Görüyorsunuz A1 ve şurada A2 uçları. Bu A2 bazı modellerde şurada yanında da olabiliyor. A1 ile A2'nin yanında ayrıyetten şurada bir tane daha A2 olabiliyor. Öyle bir modeli gördüm biraz önce. A1 ile A2 neymiş arkadaşlar? Besleme uçlarıymış. Sonra kontaklarını kıyaslayacağız arkadaşlar. Bir rölede kapalı ve açık kontak durumu vardı. 3 tane kontak durumu vardı. Kontaktörle daha büyük makineleri kontrol edeceğimiz için sadece tek fazlı değil 3 fazlı sistemleri de kontrol edeceğimiz için en azından 3 tane bir girişimiz olacak arkadaşlar. 3 fazlı motorları sürebilmek için, kontrol edebilmek için.
1, 2, 3 bunlar girişlerimiz arkadaşlar. Enerji girişlerini buradan yapacağız. Bir motorun atıyorum beslemesini, 3 fazlı bir makinenin beslemesini. Şuradan da 3 tane fazla alıp işte motora, cihaza bağlayacağız. Bunlar bizim normalde açık kontaklarımız ve işte T1, T2, T3, yukarısı L1, L2, L3, alt tarafı T1, T2, T3 diye gösteriliyor. Bunların yönünü farklı yapabilirsiniz ama usul şuradan enerji girişi, buradan da çıkışı şeklindedir. İşte bunlar normalde kapalı kontaklar. Şu yanında 13 ile 14 nolu kontaklar da var arkadaşlar. Bunlar da kapalı kontaktır ama bunu mühürleme işlemi diye bir işlem var motorlarda veya otomasyon sistemlerinde. Bunun dayanma gücü biraz daha zayıftır buna göre. Bunun da fazla yük çekimi olur şu 3 fazla ama bunlarda daha az bir akıma, daha az bir yüke dayanımlı bir şekilde yapılmıştır. Yine bu da normalde kapalı kontaktır. Sonra şu yan taraflarda şu an bunda olmadığını görüyorum ama keşke öteki model olsaydı elimde de bir yere gönderdik herhalde onu. Şu yan taraflarda da bu üstte görünmez de şu biraz da altta normalde açık kontakta bırakan modeller mevcuttur. Yani siz buna enerji verdiğinizde şu normalde açık kontaklar kapanırken o diğer kontakta eğer bir cihazı çalıştırıyorsa durdurur. Üsttekiler enerji verdiğinizde çalışmayan cihazı çalıştırır. Alttakiler normalde işte açık olan kontak, kapalı olan kontaklar ise çalışan cihazı durdurur arkadaşlar. Kontaklar da bu şekilde. Kontaktörlerin üstünde şöyle bir buton olur arkadaşlar. Bu şeyi test etmek için kontaktörün kontaklarında bir sıkıntı var mı diye. Hani elektrikle değil de manuel olarak kontakları açıp kapatmaya yarar. Buradan test edersiniz. Buna bastığınızda cihazınız çalışıyorsa ama normal sistemde cihaz çalışmıyorsa kontaktörünüzün bobini yanmış veya bobine giden sistemde bir arıza olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Bu kontaktörlerle ne çalıştırabiliriz? Biraz önce dedik ya, motor çalıştırabiliriz çok akım çektiği için. Genelde bu bahçe aydınlatmalarında, sokak direklerinde, ondan sonra bu kontaktörleri ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Kısaca yeniden özetleyecek olursak arkadaşlar, kontaktör rölenin büyüğüdür. Onun da kontakları vardır. Onun da içinde bir bobin vardır. Bu bobin enerjilendiğinde açık kontaklar kapalı hale gelir. Kapalı kontaklar açık hale gelir. Normalde açık olan kontaklar şurada L1, L2, L3 şeklinde gösterilir. Çıkışları da T1, T2, T3 şeklinde gösterilir. Yanındaki N0, N0 şeklinde yazmış olanlar da yine normalde açık kontaktır ama burada mühürleme işlemi denilen daha az akım çeken bir uygulamada kullanılır. Bu kontakların L1, L2, L3 yazanlar ve T1, T2, T3 yazanlar daha güçlü cihazları çalıştırabilirler. Üstündeki düğmeyle manuel kontaktörü devreye sokup çıkarma şansımız vardır.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 13, 14 standart numaralardır. Bunlar normalde açık kontaklardır. 21 ile 22 numaralı eğer şeyler varsa vida yerleri, bunlar da normalde kapalı kontaktır arkadaşlar. A1 ile A2'ye de ne demiştik? Enerji kabloları girişi, bobinin enerji girişleri demiştik. Şimdi bunun içini sökeceğiz. Bu numunede normalde açık kontak yok demiştim. Bir tane şöyle büyük görüyorsunuz. Bu da baba bir kontaktör. Ondan sonra burada da şeyi var. Normalde açık kontaklar var. Bakın şurada 21 ile görüyorsunuz şurada. 14 ile 13 ne demiştik arkadaşlar? Biraz önceki şu kontaktörümüzde. Normalde açık kontak ama düşük güçteki cihazları çalıştırmak için veya mühürleme işlemi yapmak için 21 ile 22 nolu uçlarda varsa, bakın şuradaki uçları kastediyor. Onlar da arkadaşlar normalde açık kontak. Bunun da zaten cihazların üstündeki şekillerden görme şansınız var. Burada bakıyorsunuz. T1, T2, T3 normalde açık, değmiyor ama T22 ile 21 nolu uçlara baktığınız zaman burada anahtar normalde kapalı şekilde. O yüzden bu etiketleri iyi bir şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Değerlendiriyoruz. İyi bir şekilde okuyoruz. Bunların büyüklüğünü ne belirliyor? İşte bobinin büyük olması, çekilecek kontakların büyük olması, daha doğrusu çalıştırılacak cihazın çektiği akımın büyüklüğü bunu belirliyor. Üstünde akım değerleri yazar. Mesela şu 20 amperlik bir kontaktör arkadaşlar. 600 volt 20 amperlik. Bakalım bunda bir şey görecek miyiz? Bu da 3 kV'lık bir sistemi çalıştırıyor. Büyük ihtimal 30 amperlik bir şey kontaktör arkadaşlar. Pardon, 60 amper yazıyor burada. 60 amper 660 voltluk bir kontaktör. Bunun da basma düğmesi burada bu şekilde. Şimdi kontaktörümüzün içi. Kontaktörümü parçalamadan önce size bir çalışmasını göstereyim arkadaşlar. Şuradan bobin uçlarına, yani A2 ile A1'e 220 volta takacağım şimdi. Kontaktörler çekecek. Kontaktörlerin çalıştığını da göstermek amacıyla ölçü aletime bağladım. Buradan ötmesini bekleyeceğiz ölçü aletinin. Bir manuel olarak deneyelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, çalışıyor. Şimdi de enerji veriyorum. Gördüğünüz üzere kontaktörümüz çalışıyor ama biraz sonra kendini bilim için feda edecek. Bununla ilgili söyleyeceğim başka ne var?
Bu bobini kontrol etmek için bir anahtara da bağlayabilirsiniz. Mesela küçük bir anahtarla, küçük bir butonla büyük yükleri kontrol etme şansınız var arkadaşlar. Küçük bir anahtarla. Normalde bunu direkt motoru normalken bir anahtarla şey yapma şansınız olmaz. Kontrol edemezsiniz. Çok büyük ark oluşturur. Dayanmaz ona zaten. Hemen bozulacaktır. Küçük bir anahtarla 220 voltu vererek büyük cihazları kontrol edebilirsiniz. Onun dışında otomatik kontrol oluşturabilirsiniz. Mesela şöyle bir zaman sayacını gidip kontaktörün 220'sine bağladığınız zaman ve gerekli bağlantı yaptığınız zaman ki sayaç videomuz da geliyor yakında. Bundan bir iki video sonra muhtemelen bitmiş olur o da. Sayacı kontaktöre bağlayacağımız için önce kontaktörü anlatmak istedim zaten. Mesela bir zaman sayacını sabah lamba, işte akşam lambaların yanma saatini, sabah da sönme saatini ayarladıktan sonra kontaktörün bobine bağladığımızda o saat geldiğinde kontaktörün bobinine enerji verilecek, lambaların yanması sağlanacak. Sabah da enerji kesilip lambaların sönmesi sağlanacak arkadaşlar. Böyle bir zaman saati kullanabilirsiniz. Onun dışında şöyle bir fotosel kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu fotoseli işte dışarıya taktığınız zaman gündüzün lambaların sönmesini, akşam da yanmasını sağlayabilirsiniz. Bunun da çıkışını kontaktöre bağlayabilirsiniz. En güncel bizim devrelerimizde kullanacağımız bu tip uygulamalar olabilir. Çünkü çok büyük güçleri kontrol etmeyeceğiz. Veya küçük elektronik devrelerle raylı kapıları açılması, kapanması, otomatik kapıların, işte bariyerlerin kollarının kalkıp inmesi gibi uygulamalarda da kontaktör kullanabiliriz. Profesyonel olmayan uygulamalarda. Şimdi onlar da invertörler falan kullanıyorlar ama biz kontaktörle de geçici olarak bazı testlerimizi yapabiliriz. Şimdi cihazımızı söküyoruz arkadaşlar. Şuradaki boşta olan vidaları söktüm. Kontaktör iki parçaya ayrıldı. Gördüğünüz üzere alt katta neyimiz var? Bobinimiz var. Çekelim bakalım. Bu çekince gelecek mi? Çekince gelmedi. Şurada bir yerlere bir saniye. Bu arada arkadaşlar şu yaylı parça şey için bu kontaktörü hani panonun içine yerleştiriyorsunuz ya, panonun içinde şöyle kızaklar olur. Bu buraya sıkışmasını sağlamak için şunu şu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Oturtturabiliyorsunuz şeyin içine. Şurada çekme yeri var beyaz. Buradan çekip şuradan oturtturma şansınız var cihazınıza. Bu onun için. Şu an tek elimde kamera olduğu için yapamadım da. Bu onun için. Bu alt boş kasa. Bu neydi? Manyetik nüvesi. Şu bobin kısmımız, sarım kısmımız. 60 Hz yazması üstünde biraz dikkatimizi çekti. Gerçi 50 Hz 277 volt diyor. 60 Hz 230 volt. Ondan sonra sarım kısmımız bu. Buna enerjiyi veriyoruz.
Bunun etrafında dolanı şu parçaya bir manyetik özellik kazandırıyor. Alt kısım bu. Geldik en heyecan verici kısma, kontaktörlerin olduğu kısma. Onları bakalım kazasız belasız çıkarabilecek miyiz? Çekiyorum. Yaylı bir şeye bağlı herhalde. Gelmek istemiyor. Şu kenarda yaylar var. Onları söküyorum şimdi. Söktükten sonra beraber incelemeye devam edelim. Evet, söküm işlemimiz bitti arkadaşlar. Kontaktörümüzü parçaladık. Son anda kırmadan yapamadık. Çünkü şu aradaki oluklara şu kontaklar geliyordu. Ben bir basit yolunu bulamadım. Ustalarımız belki bilirler. Şimdi tekrar edecek olursak arkadaşlar, şu bobinimiz, bu bobinimize elektrik verdiğimiz zaman şu içindeki nüvede bir manyetik alandan dolayı bir mıknatıslanma oluşuyor. Şu demir nüvede bir mıknatıslanma oluşuyor. Kendisinde de oluşuyor zaten. Bu etkiyi biraz daha arttırıyor. Bunun karşısında hemen şu nüve var arkadaşlar. Şu demir blok var. Bu demir bu demiri ne yapıyor arkadaşlar? Çekiyor kendisine doğru. Çekiyor. Normalde bu şekilde bunlar. Çektiği zaman şöyle ileri doğru bu hareketini ne yapıyor? Gerçekleştiriyor. Arada neler var? Yaylar var. Bu yaylardan dolayı da işte bobin enerjisi kesildiğinde geri çağırıcı kuvvet bunu eski konumuna getiriyor. Şurada kontaklarımız var. Kontaklarımızı görüyorsunuz. Şunlar kalın iken şu biraz daha ince. Demişti ki bundan daha az yük geçtiği için bunun kontakları biraz daha ufaktır diye. Fazla akım çekmez, bu mühürleme işleminde kullanılır diye. Ondan sonra bunların kontaklarının kalın olduğunu görüyoruz. Şunlar da giriş çıkış kontaklarımız. Şu vida yerleri. Buradan kablolarımızın girişini yapıyoruz. Buradan da çıkışını yapıyoruz. Şu kontaklar şu kanalın içinde ileri geri hareketini ne yapıyor arkadaşlar? Sağlıyor. Bakın şurada kontaklar var. Değdiği, temas ettiği. Çektiği zaman şurada biraz gümüşümsü buradakiler. Şuradaki kontakların uçları da biraz bakın yuvarlak gümüşümsü. Bu ikisi birbirini çektiği zaman şu şekilde devresini tamamlıyor ve kontaktör iletime geçmiş oluyor. Bakın şu şekilde hareketini şunun içinde ileri geri şu şekilde gerçekleştirmiş oluyor. Kontaktörün de çalışması bu şekilde. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.